Sevgili Sercan Bey, Coldwell Banker Unique aramıza hoş geldiniz. iki bin on yılında yirmi yaşında bu sektöre başladınız.
Evet.
on üç yıldır sektördesiniz. Bizler de sizi iki bin on beşten beri aslında tanıyoruz.
Evet.
Geçmişte bir yıl bizde de gayrimenkul danışmanlığı yaptınız. Şu anda Caddebostan, e, Bağdat Caddesi ofisimiz olarak bizdesiniz.
Evet.
Şunu sormak istiyorum. Neden Coldwell Banker'ı tercih ettiniz?
E, Coldwell Banker'ı ben çalıştığım dönemde de bir senelik o bölümde de çok sevmiştim. E, eşimle beraber de işte hem rengi hem siz, e, biz çok seviyoruz. Neden olmasın dedik. E, biz şu an Bağdat Caddesi'nde butik çalışan bir ofisiz.
Hı hı.
E, ama e, belli sıkıntılarımız oluyordu. İşte danışman alma konusunda ya da tutundurma konusunda sıkıntılarımız oluyordu. E, biraz da hız vermek istedik işimize.
Hı hı, hı hı.
E, hem de sizin işte teknolojik altyapınız, e, prestij ve bunlarla ilgili biz de markanızda olmak istedik bu nedenden dolayı.
Hı hı. Artık aynı markadayız zaten.
Evet.
Peki, e, bizim Coldwell Banker Unique'i biz bir yıl sonra ve beş yıl sonra nerede göreceğiz?
E, şimdi şöyle, ilk hedefimiz otuz danışmanın üstüne çıkmak caddede ama nitelikli danışmanlarla e, çıkmak.
Süper. Hı hı, hı.
Sonrasında da farklı bölgelerde işte Zekeriyaköy, Kurtköy, Pendik bu bölgelerde de biraz daha büyümek istiyoruz.
Süper.
Evet, yani şu an Bağdat Caddesi bizim için bir basamak ama sonrası gelecek.
Hı hı. Süper. Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nice yıllar, nice yollar, nice başarılar.